Evet arkadaşlar, bol yıldızlı bir Beşevler akşamından sonra şu an Bahçeli'ye <clears throat> 150 metre falan kaldı. Belki 179 metre falan. Metin Oktay Parkı'ndayız. Ya harbiden Beşevler'de geçirdiğim en iyi zamanlardan biri oldu. Biraz pozitif şeylerin birikmesiyle oldu muhtemelen. Bugün yılın 289. günü, onu fark ettim. 41, 42. haftanın ikinci günü arkadaşlar. Yani dolunay var yukarıda da, şöyle belli oluyor. Ama bu ışık değil, uzaktaki ışık dolunay. Bak şu an görünen dolunay. Bak o köşede var ya. Evet. Finike geceleri de Finike geceleri. Finike de çok güzel oluyor ay manzarası da. Böyle zamanlarda Antalya'yı çok eleştiremiyorum. Her şeye rağmen çok iyi zaman geçirdim. Neyse, biraz ışığın yanında çekim yapıp biraz daha ışıklı durup. Evet arkadaşlar. Yani bu 7. caddenin gürültüsünden uzak biraz çekim yapayım dedim. Çünkü şu yöne yürüdükçe gürültü artacak. Beşevler'in zaten güzel tarafı fazla gürültü olmaması. Biraz bölgesel ama genel olarak çok gürültülü bir yer değil yani. Böyle buraya Bahçeli'ye kıyasla daha sakin bir yer. Ama bu taraftan gürültüler gelmeye başladı. Evet arkadaşlar. Süs köpekleri falan var. İşte bol yıldızlı bir gece diye bu videoyu bitirebiliriz. Bol bol yıldızlı bir gece. Beşevler'de harika bir gün. Evet ya, Ankara'nın yani her şeye rağmen ilginç insanlar var. Bol yıldızlı bir gece ve Beşevler'de harika bir gün. Bu iki videoyu böylece kaydetmiş olduk. Şimdi 7. caddede muhtemelen salı gecesi gürültüsü olacak. Gürültüsüz bir tarafı yok yani. O yolu trafiğe kapatmadıkları için ama bu iki video şimdilik teselli arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.